Yaklaşık 500 görüşme gerçekleştirmiş bulunmaktayız. 60 tane çocuk, 230 tane düzenli takip aldığımız kadınımız bulunmaktadır. Hizmetlerimiz tamamen ücretsiz bir şekildedir. Hafta içi 5 gün sabah 8 akşam 5 saatler arasında hizmet vermekteyiz. Asıl hedefimiz bilinçli kadın yetiştirmek, bilinçli kadın, bilinçli anne demek, bilinçli çocuk demek, bilinçli aile demek. Bilinçli aile ise tamamen bilinçli bir toplum demektir.
Çalışma alanlarımız istismar, tecavüz, obsesif kompulsif bozukluk, depresyon, panik atak, anksiyete, bağımlılık, akran zorbalığı, fobiler, aile ve çift terapisi, yas süreci. Yaptığımız seminerler, duygu çalışması, etkili iletişim teknikleri, psikolojik farkındalık, öfke kontrolü. Hedeflerimiz sağlıklı ruh, sağlıklı beden, sağlıklı birey. Tüm Diyarbakır halkını, hemşerilerimizi 82. Burç Kadın ve Daire Başkanlığı Kültür Merkezimize beklemekteyiz.
Okuma yazma öğrenmeye gelmişim, Kur'an öğrenmeye gelmişim. Okuma yazmayı çok istiyorum, çok merak ediyordum. Bir hastaneye gidiyorum, okuma yazmam yoktur. Sonra sonra soruyorum, sanki bir doktora gidip geliyorum. O yüzden çok merak ediyorum dedim, öğreneyim. Anamız babamız bizi okutmaya vermediler. O yüzden dedik ne kadar gelsek kârdır.
Yok. Bayağını yapmamışım öğretmen. Aslanın üç tane.